İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in tahta çıkışının yetmişinci yıl dönümü nedeniyle düzenlenen Platin Jübile etkinliklerinde tahtın iki numaralı varisi Prens William'la eşi Cambridge Düşesi Kate Middleton'ın en küçük çocuğu Prens Louis hareketli tavırlarıyla ailesinden rol çalmıştı. Küçük Prens Louis önümüzdeki Eylül ayında eğitim gördüğü kreşten ayrılıp ilkokulun ilk adımı olan anaokuluna başlayacak. Okulun yıllığının on beş bin beş yüz elli altı sterlin olduğu belirtiliyor. Caddebostan sahilinde iki yüz bini aşkın kişinin takip ettiği Red Bull uçuş gününde ünlü geçidi yaşandı. Organizasyonun jüri koltuğunda Müge Boz, Caner Erdeniz, Ogeday Girişken, Aslı Bekiroğlu, Mervan Tepelioğlu, Yağmur Sarıoğlu, Kerem Gök, Muhammed Yılmaz, Doğan Kabak, Kerem Alan ve Kamufle oturdu. Ayrıca Red Bull uçuş gününe Pelin Akil Altan, Anıl Altan, Ayşe Tolga, Sergen Deveci, Cemre Gümeli, Yiğit Poyraz ve Sabri Sarıoğlu gibi ünlüler de katıldı. Amerikalı oyuncu Johnny Depp'le iki bin on beş on yedi yılları arasında evli kaldığı meslektaşı Amber Heard'ın olaylı davasında taraflar geçtiğimiz haftalarda karşılıklı olarak temyize gitmişti. Heard, altı hafta boyunca kendisini eski eşine karşı savunan avukatı Elaine Charles'ın Brady Horf'la yollarını ayırarak yeni isimlerle anlaştı. yirmi altı Ağustos'ta nikah masasına oturacak olan oyuncu Demet Özdemir'le şarkıcı Oğuzhan Koç düğün hazırlığı yapıyor. Demet Özdemir'in düğünde üç ayrı gelinlik giyeceği de konuşulanlar arasında sıklıkla yer alıyor. Düğüne günler kala Özdemir ve Koç ikilisinin düğün davetiyesi ortaya çıktı. Çift düğünde yanlarında görmek istedikleri sevdikleri için bir ev davetiye hazırladı. Uzun yıllar sonra tekrar bir araya gelerek geçtiğimiz ay sonunda dünya evine giren Jennifer Lopez ile Ben Affleck'in sessiz sedasız nikahlanmalarından sonra bu hafta sonu büyük bir düğün yapacakları ortaya çıktı. Ünlü çiftin prova yemeği, düğün ve piknikten oluşan üç günlük bir program hazırladığı öğrenildi. Ünlü animasyon filmi serisi Arabaların en popüler karakterlerinden biri olan Sally, gerçek hayata uyarlandı. Tanıtılan Sally Special isimli versiyon yedi vitesli manuel şanzımanla gelecek. Yalnızca bir adet üretilecek model açık artırmayla satışa çıkacak ve elde edilecek gelir yardım kuruluşlarına bağışlanacak. Oyunculuk performansıyla dikkatleri üzerine çeken Cemre Baysel, oyunculuğa adım atmasının bir tesadüf sonucu gerçekleştiğini söyledi. Baysel, ben iki iyi fotoğrafım olsun diye gittim. Fotoğrafım yapım şirketlerine dağıtılmış, oyuncu oldum dedi. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Güray Yeşiladalı sosyal medyada hızla yayılan K-pop'un ergenler üzerindeki etkilerine dikkat çekti. Pandemiyle birlikte sosyal medyada geçirilen vaktin artmasıyla yüz estetiğine ilgi de arttı. Filtre estetiğin doğduğunu belirten Yeşiladalı, estetik yaşının on beşe kadar indiğini vurgulayarak ebeveynleri uyardı.
Filedeki başarısı kadar güzelliği ve özel hayatıyla da gündemden düşmeyen milli voleybolcu Zehra Güneş, kişisel sosyal medya hesabından sevgilisiyle pozunu paylaştı. Güneş'in erkek arkadaşıyla boy farkı çok konuşulmuştu. Şimdi de ellerinin büyüklüğü sosyal medyada gündem oldu. Zehra Güneş'in paylaşımına beğeni yağarken ellerinin büyüklüğü üzerine de çok fazla yorum geldi. Oyuncu Furkan Palalı bir İtalyan dergisinin kapağında yer aldı. Palalı için İstanbul'a gelip çekim yapan ekip bu özel kareleri sayfalarına taşıdı. Çekimlerden görüntüleri paylaşan Palalı kısa sürede hayranları tarafından binlerce beğeni aldı. Amerikalı ünlü şarkıcı Mariah Carey'nin Atlanta'daki dokuz yatak odalı evine hırsız girdi. Şarkıcının yaklaşık yüz milyon T L'lik evinden ne çalındığı henüz kamuyla paylaşılmadı. iki yüz altmış üç yılında Gotlar tarafından tahrip edildikten sonra harabesi yağmalanan ve bir daha kimsenin bütün olarak göremediği dünyanın yedi harikasından biri olan Efes'teki Artemis Tapınağı, dijital dünyada yeniden hayat buldu. Profesör Doktor Ahmet Denker, Britanya Müzesi başta olmak üzere Türkiye'den çalınıp götürülen parçaların bulunduğu müzelerde on iki yıl boyunca çalışıp Artemis Tapınağı'nın yapıldığı dönemde nasıl göründüğünü ortaya çıkardı. Rol aldığı Hayalet filmiyle doksanlı yıllara damga vuran Demi Moore, elli dokuz yaşında yıllara meydan okuyor. Hollywood'un ünlü yıldızı Demi Moore, Yunanistan'da çıktığı yat gezisinde bikinisiyle görüntülendi. Moore, mini bikinisiyle verdiği pozu Instagram hesabından paylaşarak yazı içime çekiyorum notunu düştü. Moore'un fotoğrafına Bruce Willis'in eşi Emma Heming kayıtsız kalamadı. Heming, Moore'un Instagram paylaşımına bütün duygular yazıp bir de kalp emojisi koydu. Ardından da güzel diye ekledi. Kızı Rumer Willis de aman tanrım ne seksi bir annesin notunu yazdı.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jorge Jesus, Cristiano Ronaldo'nun Fenerbahçe'ye geleceğine yönelik çıkan haberlerle ilgili açıklama yaptı. Jesus, Ronaldo ile arkadaş olduğunu ancak Fenerbahçe'ye gelmeyeceğinin altını çizerek, evet Ronaldo ile arkadaşız. Onun kariyeriyle ilgili farklı hırsları var. Fenerbahçe'ye gelmeyecek ifadelerine yer verdi. Kasımpaşa maçında iki gol ve sergilediği futbolla alkışlanan Fenerbahçe'nin on numarası Arda Güler Avrupa'yı salladı. Futbol istatistik siteleri on yedi yaşındaki yıldızın her altmış bir nokta dört dakikada bir gol atmasını hayranlıkla karşıladı. Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında Trabzonspor, Kopenhag'la karşı karşıya geldi. Ev sahibi ekip Kopenhag mücadeleden iki birlik skorla galip ayrıldı. Danimarka ekibinin gollerini Clayson ve Lerager kaydetti. Trabzonspor'un tek golü ise Bakasetas'tan geldi. Rövanş mücadelesi ise yirmi dört Ağustos Çarşamba günü saat yirmi ikide oynanacak. Spor Toto Süper Lig'in ilk iki haftasında dört puan toplayan Beşiktaş, transfer çalışmalarına da devam ediyor. Siyah beyazlılar son olarak Everton forması giyen Dele Alli ile büyük ölçüde anlaşma sağladı. Beşiktaş, İngiliz oyuncuya yıllık iki nokta iki milyon euro net maaş ödeyecek.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, Beko'yla.